Honestly, if I tell you what you wanna know.
Subaru 2005 WRX Turbo MT. Bu otomobilin ismini sarf ettiğimizde hemen aklımıza hız, mavi renk, altın rengi jantlar, iri bir spoiler ve ön motor kaputunda STI çıkışı hatırlarız. Program içeriğimizde yine bir Subaru diyoruz ve Subaru WRX Turbo'nun modifiye ekipmanlarına geçiyoruz. İşte Subaru WRX Turbo'nun orijinal ve sonradan eklenen modifiye listesi. Görsel modifiye listesi, STI Body Kit, STI Spoiler, arka cam üstü spoiler, 17 inç jantlar, altın sarısı jant boyama, 225-45-17 lastikler, kaliper boya, STI spor koltuklar, paspas seti, vites topuzu, el freni körüğü, turbo basınç göstergesi, orijinal STI çıkış, arka stoplar. Subaru'nun orijinal ve sonradan eklenen modifiye listesi oldukça kabarık. Otomobili çevreleyen STI Body Kit'e bakışlarımızı doğrultuyor ve detaylarına iniyoruz. Subaru'ya önden baktığınızda birçok modifiyeli otomobili çevreleyen, şişirilmiş ya da indirilmiş tampon ve marşpiyeler göremeyiz. Ama kendine has tasarımıyla hep ön planda olmuştur. Sis farlarıyla desteklenmiş ön tampon, tampona eşlik eden yaprak dökümü farlar ve motor kaputu üzerinde ağzını açmış bir canavarı andıran STI çıkış. Kendi spor hatlarına fazla müdahale etmeden küçük adımlarla bile büyük geri dönüşüm sağlayan Subaru bu özelliğini yine göstermiş. Subaru'ya yandan baktığımızda karşılaşacağımız ilk uygulama altın renginde 17 inç jantlar. Jantlara renk katması için kırmızı kaliper boyama da unutulmamış.
Want me to stay, if you want me to stay, I never leave you.
Ön ve arka tamponla uyumlu duran yan marşpiyeler ise dar ve sade tutulmuş. Subaru WRX'in arka bölümüne göz attığımızda ise orijinal tamponda konumlanan plakanın etrafındaki siyah çizgilerin kaldırıldığını görürüz. Hemen üst bölümde ise arka stoplar dikkat çekiyor. Subaru'nun arka bölümde en dikkat çeken ise elbette bagaj üstü spoiler. O kadar ihtişamlı duruyor ki iz bırakmaması mümkün değil. Üstelik spoiler'a destek veren cam üstü spoiler da Subaru'ya renk katmış.
Honestly, if I tell you What you wanna know, love?
Otomobilin iç bölümünde ise STI spor koltuklar ilk dikkat çeken modifiye eklentileri olmuş. Paspas seti, vites topuzu, el freni körü ise küçük ama tamamlayıcı unsurlar olmuş. Turbo basınç göstergesi ise iç bölümün hıza duyarlı renk değişkenliğini sunan diğer modifiye elemanı. Subaru WRX Turbo'nun işitsel modifiyesi de oldukça iddialı. İşitsel modifiye listesi: In-Dash ana ünite müzik sistemi, arka koltuk kafalıklarında monitör, amfi, kapılarda 4 mid bass, arkada 40 cm bas, bagaj iptali. Müziğin kaynağı olan In-Dash ana üniteye eşlik eden kapılarda 4 mid bass, arkada 40 cm bas, arka koltuk kafalıklarında 2 adet monitör ve amfi işitsel modifiyeye hizmet ediyor. Bagaj bölümünün de müzik sistemi için iptal edilmesi ve gövde rengiyle şekillendirilmesi Subaru gibi çok hareketli otomobillerde çok da görebileceğimiz modifiye eklentileri değil.
Look at us lately and tell them lately. I never thought you'd be the one, make me shine brighter than the sun. There ain't no
Subaru'da yer bulan bu müzik sisteminden sonra geçiyoruz performansa. Subaru WRX Performans Modifiye Listesi: 2500 cc motor, performans egzozu, turbo basınç yükseltme, chip tuning, blow off. Subaru'nun bütün modellerinde bulunan Subaru yatay boxer motorlarıyla kıyas tanımayan mutlak bir güç elde edilmiş. Sıralı ya da V tipi motordakinin aksine karşılıklı çalışan pistonlar birbirlerinin titreşimlerini belirgin bir şekilde sönümlemekte. Bu birleşimin sonucu ise yumuşak tork dağıtımıyla birlikte tüm devir aralıklarında kesintisiz, akıcı bir hareket ve tabii ki bir Subaru olduğunu belli eden o kendine özgü egzoz sesi. Kendine özgü bu güce ekstra turbo basınç yükseltmesi harekete bereket katmış, blow-off ise etkili ses üretmede ustalığı eline almış. Subaru WRX'te chip tuning ile hedef elbette güce güç katmak. Performans egzozuyla da son adımı atmak istenmiş. 260 HP güce ulaşan Subaru caddelerde yerini almadan güzel bir kapanış gösterisiyle misafirliğine son veriyor. Kazasız ve cezasız nice günlere diyor ve yıldızlarda dağıtmaya başlıyoruz. Görsel modifiyesiyle 3, işitsel modifiyesiyle 2, performans modifiyesiyle 3 yıldız alan Subaru toplamda 8 yıldızla otobanda yolculuğa çıkıyor.